Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hamur yapacağız ama farklı bir tarz. Ee, altı ay bekleyebiliyor.
Tamam Eylül. altı ay dayanabilen, yani kullanabileceğimiz bir hamur şey yapacağız. Hamur yapacağız, doğru mu?
Evet.
Tamam, şimdi malzemeler ne var ona bakalım arkadaşlar. Her renge bir bardak un koyacağız.
Evet.
Yarım fincan tuz koyacağız. iki kaşık krem tartar koyacağız. Ee, bir kaşık sıvı yağ koyacağız.
Ya.
Ve seçtiğimiz renkleri e, bu hamurlarda uygulayacağız arkadaşlar.
Evet. Bir de sıcak su.
Ayrıca en son tabii ki sıcak e, gıda boyasıyla sıcak suyu birleştirip en son hamurun içine katıp karıştıracağız. Bakalım nasıl bir hamur elde edeceğiz. Arkadaşlar bu hamur gerçekten hem çok fazla zararı yok.
Evet.
Uzun vadede de kullanabilirsiniz.
Evet.
Şimdi Eylül başlayalım mı? Hazır mıyız?
Başlayalım. Hazır.
Evet arkadaşlar, videoya başlıyoruz.
Bu un mu?
Evet Eylül, başlayabilirsin. Unu koyalım.
Böyle.
Tamamıyla boşaltabilirsin tatlım.
Ee,
Çok tatlısın. Tamam. Al bakalım. Hayır, karıştırmana gerek yok.
karıştırayım mı?
Şimdi tuzu da koyalım bir fincan.
Hmm.
Tamam. Şimdi şey de koyalım Eylül'üm. Ee, krem tartar istiyorsan ben koyayım. Ayarını ben biliyorum.
İki kaşık koyacağım.
İki kaşık ama tepeli değil. Silme olmadı. Böyle silme olsun Eylül.
Böyle mi?
Yani olabilir.
Bir.
Tamam, o şekilde koyabilirsin tatlım.
İki.
Tamam, teşekkür ederim. Onları alabilirim. Kalabalık olmasın sana. Eylül şimdi onları hafif karıştır. Tatlım bakalım.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Çok mu heyecanlısın?
Evet.
Tamam arkadaşlar, yani gidip dışarı dünya kadar para vermenize gerek yok.
Bence yeter.
Bu şekilde çok kolay, uzun vade kullanabileceğiniz hamurlar elde edebilirsiniz. Eylül'üm biraz e, sakin karıştırabilirsin tatlım.
Tamam.
Şimdi bir, bir kaşık da Eylül şey koyalım.
Yağ.
Sıvı yağ ilave edebilirsin. Yapabilirsin değil mi?
Yapabilirim.
Tamam, sen ilave et onu. Biraz yaklaştır, damlamasın, yaklaştır. Tamam, tamam, çok iyi oldu. Yeterli, onu alalım.
Şimdi karıştıracağım.
Şimdi biraz karıştır. Sonra şimdi gıda boyasını ilave edeceğiz. Şöyle çok rahat olsun, çok damlamasın böyle. Eylül çok keyiflisin bakayım. Şimdi Eylül burada sıcak suyumuzu bardağa koyalım. Arkadaşlar su muhakkak sıcak su olsun.
Ee, şu rengi yapalım mı?
Eylül tercih senin. Senin içine yeteri kadar boya koyabilirsin.
Sarı. Evet arkadaşlar.
Öyle değil. Gel çubukları içine damlatmaya çalış şu şekilde.
Tamam. Arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar gıda boyamızı suya ilave edip karıştıracağız. Yaklaştır, yaklaştır bu şeye. Uzaktan yapma. Biraz içine sok onu.
Tamam.
Biraz daha alabilirsin istiyorsan.
Tamam.
Yaklaştır, yaklaştır. Tamam. Süpersin. İçine sok, içine sok, içine sok. Tamam. Bakalım biraz karıştırdıktan. Biraz daha alabilir miyim tatlım? Sanki yeteri kadar olmadı gibi geldi.
Tamam. Ah. Ay.
Biraz.
Elim gıda boyası. Bence yeter.
Bence de yeter gibi görünüyor. Şimdi arkadaşlar bunu biraz karıştıralım.
Ben karıştırayım mı?
Tabii karıştırabilirsin tatlım. Öyle bu sarı yeterli gibi gelmedi bana ama sanki. Sence yeterli mi?
Bence yeterli bana.
Tamam, bunu ilave edelim.
Ee, baba sen koyar mısın sıcak?
Eylül, doğru, sıcak su olduğu için Eylül ben ilave edeceğim. Arkadaşlar sıcak suyumuzu koyacağız içine.
Hepsini koyayım.
Bakalım nasıl bir görüntü, nasıl bir kıvam oluşacak. Eylül yavaş yavaş karıştır tatlım. Şimdi macunun, pardon, hamurun kıvamına bakalım. Eylül hamur güzel kıvamda. İstiyorsan onları e, çıkarıp e, tabağa bırakalım. Yeni bir hamur yapalım.
Tamam.
Olur mu?
Tamam. Arkadaşlar böyle, arkadaşlar çünkü çok büyük olmuş.
Çıkmıyor mu? Arkadaşlar şimdi tabaktan hamuru çıkarıp tabağa bıraktığımızda diğer renge geçeceğiz. Ee, görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar.
Arka...
Ee, biz bu hamuru yaptık. Şimdi başka bir hamur yapacağız.
Tamam arkadaşlar, şimdi sarı rengimizi yaptık.
Başlayalım.
Şimdi hangi rengi yapacağımızı çok kestiremiyoruz.
Ben yapabiliyorum.
Şimdi gıda boyalarının renklerini biraz seçmek zor oluyor arkadaşlar.
Ben
Birazdan bakacağız. Şimdi ikinci renk hamurumuza geçiyoruz. Eylül başlayalım. Hazır mısın?
Tamam. Arkadaşlar ben biliyorum artık nasıl yapacağımı öğrendim.
Tamam. Şimdi bir bardak arkadaşlar yine unumuzu boşaltıyoruz.
Evet.
Süpersin. Alabilirim boş bardağı tatlım.
Tamam.
Şimdi tuzumuzu ilave et bence. Tuzumuzu.
Evet. Uhu.
Arkadaşlar tuzumuzu da ilave ettik. Yarım fincan. Aşağı yukarı bizim fincanların boyutunu göstereyim. Yarım fincan tuz ilave ettik. Eylül ne kadar ilave ediyorsa iki kaşık tartar, krem tartar arkadaşlar, bilginiz olsun. iki kaşık koyalım. Bence biraz daha ilave edebilirsin. Koy koy. Onu koy. Biraz daha atabilirsin. Tamam, yeterli. Onları biraz karıştır.
Tamam. Şunu koyalım. Lütfen.
Evet arkadaşlar, şimdi malzemelerimizi koyduk.
Evet.
Eylül biraz karıştıracak malzemeleri.
E, arkadaşlar videoyu kestik çünkü arkadaşlar e, kaşığımızı temizledik.
Tamam. Her zaman temiz çalışmak gerekiyor.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bir bardak un koyduk. Yarım fincan tuz koyduk. iki kaşık kadar da ölçek krem tartar koyduk. Şimdi e, bir kaşık yağ koyacağız.
Yağ.
Eylül bu işi halledebilirsin zannedersem.
Evet.
Bir kaşık koy.
Koyuyorum.
Tam bir kaşık koyamazsan biraz daha ilave yaklaşır biraz. Yaklaş. Uzaktan yapma Eylül'üm. Özellikle bazı hamur tarifleri var tabii ki ama mümkün olunca bunu
Bir yıl sonra e, iki bin yirmi bir yılına gireceğiz.
aynen öyle. Arkadaşlar dediğim gibi hani e, bir sürü hamur tarifleri var ama mümkün olunca bunu yapmaya çalışın. Sağlıklı, uzun vadede kullanabiliyorsunuz. Masrafı da yok. E, ona göre bunu yapmaya çalışın.
Evet.
Tavsiye ediyoruz aslında, öyle söyleyeyim ben. Eylül hazırsa şimdi videoyu durduracağım.
Hazır.
Biz onu tabağa alalım.
Tamam.
Sonra diğer e, hamura başlayalım, tamam.
Tamam.
Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pembe ve sarı hamurumuz tamam, bayağı da fazla oldu.
Evet.
Uzun vade kullanacağız artık.
Evet.
Herhalde bir sene bizi götürecek Eylül'üm.
Evet. Arkadaşlar şimdi ben malzemeleri koyacağım ve size söyleyeceğim.
Tamam, anlatabilirsin.
Şimdi arkadaşlar bir bardak unumuzu koyuyoruz.
Tamam, koyalım. Alabilirim bardağı Eylül'üm. Teşekkür ederim.
Evet. Sonra arkadaşlar bir fincan.
İzliyoruz. Yarım fincan bence. Fincan tam değil.
Aa, doğru ya.
Yarım fincan tuz ilave ediyoruz.
Yarım. Evet. Ondan sonra da da şey, evet,
Eylül neydi? Krem tartar koyuyoruz arkadaşlar. İki kaşık tam koyabilirsin istiyorsan.
ilave ediyorum.
Aynen tam koyabilirsin tatlım.
İki kaşık ilave.
Yakınına götür, yere dökmeden yakınına götür her zaman.
Tamam.
Tamam, biraz daha koyabilirsin tatlım istiyorsan. Ben ilave edeyim şunu, sıkıntı değil. Arkadaşlar malzemeler bunlar. Sonradan şimdi yağ ilave edeceğiz. Yağı da alalım Eylül'üm.
Evet, ben ay kaşığımı da.
Bence onları biraz karıştır şununla Eylül'üm.
Tamam. Aa.
Önce bir karıştır, birbirlerine bir temas etsinler, karışsınlar iyice. Böyle tam sıkı dost olsunlar böyle. Tamam, yavaş yavaş sakin. Şimdi Eylül'üm yağımızı da koyacağız.
Tamam.
Tamam, koyalım.
Yağ sen ilave et üstündeyken böyle damlama olmasın yere.
Şuraya koyayım mı?
Evet, yok yok. Bardak şey, kaşık ölçek de koyman gerekiyor ki herkes anlasın. O şekilde tabii koyabilirsin.
Bir kaşık oldu yeter.
Aynen yeterli. Sonra gerekirse hafif damlatırız yine. Tamam. Alayım ben, teşekkür ederim. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar yağımızı da koyduk. Şimdi ne kaldı Eylül'üm?
E, boyalım.
Boyamız kaldı. Önce sıcak suyumuzu koyalım. Arkadaşlar gösteriyorum. Sıcak suyu, kaynar suyumuzu bardağımıza koyuyoruz.
Evet.
Eylül şimdi bize oradan boya seçecek.
Hmm. Arkadaşlar bu yeşil, bu mavi. Bence mavi.
Bence de koyu bir renk yapalım. Aç onu.
Baba yardım eder misin?
Tabii ki tatlım. Açtım. Dikkat tut eline sağlam.
Teşekkürler. Tamam.
Şimdi içine sok, üzerine şey damlamadan koyarsın tatlım.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar mavi rengimizi koyuyoruz. İçine sokabilirsin. Biraz daha içine e, aynen aynen. Biraz daha boya koyabilirsin istiyorsan. Az bir şey. Tamam, onu sok yeterli. Şimdi mavi kapağımızı kapatalım mavi boyanın.
Evet.
Sen kapat onu tatlım. Arkadaşlar boyayı biraz karıştırıp.
Arkadaşlar hatırlıyor musun? Bu renkte borcam içinde sayı bulmaca yapmıştık.
Doğrudur. O da güzel bir oyundu. Umarım herkes oynamıştır.
Evet, size de tavsiye ederim.
Aynen. Şimdi Eylül'üm ben yeteri kadar boyalı su koyacağım.
Tamam.
Arkadaşlar suyun sıcak olmasına dikkat edin.
Ben, evet, o yüzden ben koymuyorum arkadaşlar.
Önemli nokta. Tamam, o yüzden Eylül dokunmuyor. Biz yapıyoruz.
Tamam bence.
Bence şöyle bir koyalım.
Evet, yeter babamın dediği gibi. Ben de biliyorum. <laughs> Arkadaşlar.
Harika yaptın. Eline sağlık Eylül'üm. Sen bu işi çok iyi biliyorsun. Onu da söyleyeyim.
Evet. Arkadaşlar telefon çaldığı için öyle bir ses geldi.
Herkes biliyordur.
Evet.
Şimdi Eylül'üm mavi rengimizi de yaptık.
Yap.
Şu ana çok güzel bir kıvamda arkadaşlar. Ele de yapışmıyor.
Sen de ellemek ister misin?
Ben elledim tattım. Çok güzel.
Ha, görmedim.
Kıvamını beğendim. Şimdi onu da tabaktan çıkarıp e, tabaktan pardon özür dilerim e, tastan çıkarıp tabağa bırakalım ve diğer rengimizi yapalım. Ona göre e, videomuzu sonlandıralım Eylül. Hazır mısın?
Hazır.
Hadi görüşürüz bakalım.
Dur.
Arkadaşlar yaptığımız hamurlar burada. Pembe renk, sarı renk, mavi renk yaptık. Çok güzel oldular. Tavsiye ederim, yapın.
Arkadaşlar e, baba yani e, artık diğer rengimize geçebilir miyiz?
Tabii ki Eylül, seni bekletmeyeyim ben. Hemen diğer renge geçebilirsin.
E, ben tanıtayım arkadaşlar. Bir bardak unumuz yine.
Yine Eylül bir bardak un koydu. İzliyoruz. Eylül alabilirim bardakları.
Aa, sen bu, ha, bu tarz.
Sana yoğun kalabalık yapmasın. Tamam. Yarım fincan arkadaşlar tuz koyuyoruz.
Evet.
Bildiğimiz yemeklerde kullandığımız tuz arkadaşlar. Farklı bir şey değil.
Arkadaşlar iki kaşık da
İki kaşık krem tartar. Doğru mu Eylül'üm?
e, ilave ediyorum.
Tamam, ilave edelim bakalım.
Böyle dolu kaşık
Biraz daha koyabilirsin tatlım. Tamam, diğerini alayım. Gerekirse krem tartar ilave ederiz.
koyuyoruz.
Sıkıntı değil.
E,
Biraz karıştır, hepsi bir akraba olsunlar bakalım.
elim mi?
Aa, sana kaşık vermemişim Eylül.
<laughs>
Aa, ben nasıl unutuyorum böyle? Beni affettin mi?
Arkadaşlar affettim. E, arkadaşlar şeye benzedi.
<laughs> Tamam.
Nişastaya benzer.
Nişasta mı benzedi?
Evet.
Hmm. Nişasta da güzel ama onunla da değişik şeyler yapabiliyoruz.
Evet.
Tamam. Şimdi Eylül karıştırdı. Şeyi, unu, krem tartarı ve tuzu karıştırdı. Şimdi ne istiyorsun Eylül benden? Yağ mı istiyorsun?
Evet.
Eylül bence şey yapmadan yağın hepsini koyabilirsin. Çok fazla kalmamış.
Tamam.
Hiç kaşık kullanmadan koyabilirsin. O şekilde onun içine koyarak tamam.
Hı. Umarım yan.
Karış, İstiyorsan karıştırma şeyi de alalım, beraber karıştıralım, olur mu?
Yan. Tamam.
Eylül bu pozisyonda kal, geliyorum. Evet Eylül, şimdi ne yapalım? Sıcak suyumuzu hazırlayalım.
Evet.
Arkadaşlar bir bardak, yani bir su bardağı sıcak suyu koyduk. Eylül'ün seçtiği gıda boyası içine koyacağız ve hamurumuza ilave edeceğiz. Eylül şimdi hangi rengi kullanacağız?
Arkadaşlar yeşil.
Yeşil rengi kullanacağız. Yeşil de şunu alabilir miyiz? Bunu da alabiliriz, fark etmez. Tamam, şunu alabilirsin tatlım.
Tamam. Ee, şunu açar mısın baba?
Açamadın mı? Tamam, ben açayım.
Açamadım yine.
Evet arkadaşlar, şimdi gıda boyamızı Eylül ilave edecek.
Evet.
Yeşil renkli değil mi Eylül?
Evet. Arkadaşlar kameranın arkasındayım.
Tamam, sesini duyuyoruz ama.
Evet.
Bence suyun üzerine götürerekten orada yapabilirsin.
Tamam.
Biraz yatay tutman lazım, alamazsın ki o şekilde. Biraz daha alman lazım gibi geliyor bana.
Evet.
Ama şunu söyleyeyim mi? Çok güzel bir renk olacak. Yeterli Eylül'üm. Tamam, kapağını kapatalım. Ben karıştırırken sen de yerine geçersin. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı. Arkadaşlar elime renk bulaştı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karıştırıyoruz. Yeşil bir renk. Bakalım hamurda nasıl duracak.
Eylül'üm su hazır.
Tamam, koyalım o zaman.
İstiyorsan ilave edebilirim. Şu anda çok sıcak, ona göre elimizi sokamayacağız zannedersem.
İlave edelim. Tamam. Evet, biliyorum.
Biraz karışmaya devam et. Bakalım nasıl bir görüntü olacak. Açık bir yeşil zannedersem.
Evet arkadaşlar bak e, açık maviye bebek mavisi deniyor ya. Açık ol, açık yeşil olursa bebek yeşil.
Bebek yeşili mi diyeceğiz buna?
Hı hı.
Tamam, bu da bebek yeşili olsun.
<laughs>
Hadi bakalım.
Çok azıcık krem tartar koyabilir miyim?
Tabii ki tatlım koyabiliriz.
Ee, tamam. Tamam oldu arkadaşlar.
Şimdi kıvamı iyi mi diyorsun?
İyi.
Bence biraz daha az bir şey daha koy.
Tamam olur.
Koy. Biraz daha koyu olsa daha iyi olacak gibi geliyor. Şimdi yeterli gibi geliyor. Yoğur bakalım.
Arkadaşlar yeşil çok güzel bir renk oldu.
Arkadaşlar renklerimiz başarılı. Çok güzel renkler seçtik. Ee, hamurlar da güzel oldu. Biraz ölçek de biraz fazla oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşlar sarı mavi Fenerbahçe. <laughs>
Tamam, bizim rengimiz yok arkadaşlar. Eylül Fenerbahçe'ye biraz daha sempati duyuyor ama bizim için tüm takımlar aynı.
Ay.
Doğru mudur Eylül'üm? Hepsi bizim takımlarımız. Ona göre hepsine destek veriyoruz.
Evet arkadaşlar.
Eylül kıvamı tamam mı?
Ee, sen bak be.
Bakalım kıvamı nasıl? Kıvamı bence güzel Eylül.
Tamam.
Güzel, hiç gerek yok. Biraz daha yoğur. İçinde halinde bir de pütür pütür şeyler var Eylül'üm. Biraz daha yoğurman gerekiyor tatlım. Hadi bakalım, eline kuvvet.
<laughs>
<laughs> Tamam, güzel oluyor. Güzel oluyor. Bastır böyle. Aferin sana. Şimdi Eylül, e, hamurumuz tamam. Şimdi tabaktan çıkaracağız. Ben şimdi videomuzu keseceğim. Birazdan kaldığımız yerden devam ederiz. Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar hamurlarımız bitti.
Çok güzel oldu.
Şöyle bir görelim. Destan yaptık. Destan. Çok güzel oldu.
Destan, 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 destan.
Elimize sağlık. Eylül, evet, hamurlarımız bitti.
Çok güzel oldu. Size de tavsiye ederim.
Aynen. Hiçbir masrafı yok arkadaşlar. Çok büyük ölçekte de yaptık. Gördüğünüz gibi elinden bakarsanız anlayabilirsiniz.
Oynayayım mı?
İstiyorsan oynayabilirsin ama şu anda değil. Ee, arkadaşlara bir şeyler söylemek ister misin?
Evet. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sevgiyle kalın. Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar bizi izlemeye devam edin. Abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen desteklerinize ihtiyacımız var. Görüşmek üzere.